Evet. Yine ana cadde üzerine devam ediyoruz.
Biz Girne'ye gittik bakkalcayla.
Çok rahat bir şekilde Rolex yazabiliyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Her türlü replika saatler mevcut. Replika bileklikler, çelik bileklikler.
Bu akşam maçımız varmış ya. Gene saat 10'da Fenerbahçe'nin maçı var. Evet. Diğer
Kıbrıslıların pek parası olmadığı için böyle Mercedes kullanıyor. Taksiler Mercedes. Bitcoin'le alışveriş yapabiliyorsun. Kuyumculardan çok rahatlıkla Bitcoin geçerli.
Vallahi Allah iyiliğini versin.
Burada da geçiyor.
Evet, burada da yine Bitcoin ile alışveriş yapabiliyorsun. Kıbrıs'ın birçok yerinde Bitcoin ile alışveriş yapılabiliyor. Evet, meşhur market Ertanlar Market, Ertam Market. Burası müthiş bir yer. Bir girelim bakalım. Kıbrıs'ın en büyük alkol satış mağazası. Çok bilinen bir yer. İnsanlar birer ikişer tane değil. Tabiri caizse çuvalla alıyorlar. Johnnie Walker 219 lira 70'lik. GB 279. White Horse 169 70'lik.
Efe Gold, mesela bundan önce Efe Gold içerdik biz.
Yeni rakı grubu 156 lira. Rakı Tekirdağ rakı 156 lira. Yeni rakı 238 lira. Yeni rakı 1 litre 185 lira. Evet, bu rakı herhalde bildiğim kadarıyla Türkiye'de 609 lira. 600, 550-600 lira arası olduğunu söylüyor. Mavi Beylerbeyi 3 220 TL. Beylerbeyi Terra Gold 70'lik 190.
Çok yumuşak.
Beylerbeyi 1 litre 219. 460 lira ikilisi. 460. Beylerbeyi göbekli. Çok güzel. Bedava bunlar. Evet, almayanı bir de arkadaş dövüyor yani şöyle.
Yok vallahi ben bir şey yapmıyorum.
Ha, almadığı zaman dayak yiyorsun.
Kendileri gelip alıp içiyorlar.
Rakı Saki dediğimiz 249.
205 lira.
Evet. Bize sipariş verilen çok sevdiğim bir arkadaşım sipariş bir likör istemişti benden. Hemen geliyorum. Patron Silver Tequila. 600 lira ancak yok. Patron Tequila kalmamış. Arkadaşım kusura bakma. Yok. Keşke olsaydı sana alsaydım. Burada başka bir tane var. Ama bu da şişesini de beğenmedim bunun. Hendrick's Gin. Bottega Gin. Valla cinler rakıdan pahalı. Cin gibi çarpıyor demek ki. <laughs> Neyi göstereyim arkadaşlar bilmiyorum. Hepsi birbirinden ucuz burada. Dağlar, taşlar, dereler, tepeler rakı. Scotch Blue 199 lira kampanya var. 1 litre Scotch Blue Whiskey şişesi de çok güzel.
Bak bir de şöyle var bak. Bak bir böylesi var.
200 lira. Yani 4 tane bira parasına bir tane viski.
Bir böyle ballısı var. Bir de normal var.
<clears throat>
Şu işte.
Allah Allah. Bira fiyatına.
Bak bir de yüzlük. Bak bir de Scotch Blue'nun şöylesi var.
20 yıllık var mesela 1265 TL.
Koç Blue çok güzel bir viski. Tavsiye ederim.
Scotch Blue.
Güzel bir viskidir. Kaliteli, çok lezzetli.
Der ki hanımefendi Scotch Blue çok kaliteli. Kapış kapış bitiyor. Bakın şimdi akşam
Ben bu mercan rakıları bana
Bence gerçekten bu güzele benziyor ya.
hanımefendi der ki Scotch Blue 199 lira 1 litre kapış kapış gidiyor. Kalitesi nasıl dediniz?
Ballantines'ın iki tık üstündedir içim olarak.
Ballantines'in iki tık üstünde.
Chivas'ın da bir tık altında.
Chivas'ın bir altında ve bedava fiyatına değil mi bu şimdi? Çok teşekkür ediyorum.
Var. Talisker kasanın bu tarafında.
Evet. Devam ediyorum.
Bir dakika bakayım.
Efes 18 TL. Bomonti 19 TL. Arkadaşlar nereleri gezdireyim ben sizi bilmiyorum ki.
Oldu bebeğim, çok teşekkür ediyorum.
Yani burası
Bu arada iki tane Beylerbeyi, bir tane de neydi bu? Aha, tamam, hadi bay bay.
alamadığımızın videosunu çekiyoruz artık. Neyse buradan geri
Niye çikolata alacağız?
geri geri çıkalım.
Ne kadar? 150 lira bir şişe şey alırız.
Tamam, bu olur işte.
150 lira. Bir şişe viski alırız daha iyi. Ne ki ya?
Doğru söylüyorsun. Çikolata pahalı nedense ben anlayamadım onu.
290 lira burası ya.
Evet. 45 lira.
18 tane çikolata var.
Gerçekten burası biraz pahalı gibi geldi bana.
Sakız daha iyi.
Bu arada Yunanistan sakız fiyatlarıyla şimdi mukayese ediyorum. Sakızda gümrükteki fiyatlar daha uygun olduğunu görüyorum. Çikolata konusunda da aynı şekilde. Çikolata da ucuz. Burada sigaralar ucuz.
Ben sigara.
Mesela sigaralar Kent naneli 28 lira. Kent grubu 28 lira. Dunhill 32 lira.
Bir tane. Bunu de naneli alabilir miyiz?
Şöyle devam, pardon çok özür.
Alacağım mı?
Sen bundan istiyor musun?
Al, başka daha hafif varmış bunun.
91. 1 lira var mı?
Merhaba. Burada da Kıbrıs hatıraları var.
Hadi kızım gel, elleme oraya.
Duydunuz zilin sesini, alışveriş başlasın.
Bak çıkalım mı? Biz gidiyoruz, bay bay Defne.
Evet arkadaşlar, burası Kıbrıs Girne Ertam Market, meşhur milletin kapış kapış alkol aldığı mağaza. Evet, yavaş yavaş çıkışa geçiyoruz. Çünkü burası gerçekten çok kalabalık ve çekimleri yaparken zorluk çekiyoruz.
Aynen ya, şu şeyler var ya. Bey.
Glen Silver Blended Scottish Whiskey 70'lik 155 lira. Grant 194.90, 195 lira. Litrelik arkadaşlar bunlar. <coughs> Şimdi biliyorum herkes diyor ki ya ben de istiyorum, ben de istiyorum, bana da getir, bana da getir. İzmir gümrüğü biraz sıkıntılı olduğu için iki şişeden fazla müsaade etmiyormuş. Dolayısıyla 15 yıllık bir daha litrelik değiştiriyorum.
Beraber gittiler. Nereye? Tek başına gitti yoksa biriyle gitti?
Evet, litrelik.
Tamam, okey.
O küçük rakılar da varmış burada. Şöyle JB'nin tek atımlıkları galiba bunlar. Ve yeni rakının Bu Efe küçüklerin fiyatları, pardon, şunların fiyatını biliyor musunuz?
Kasaya sorabiliriz.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet, onlar Veya şurada barkod okuyucu var.
Teşekkürler.
Oraya doğru.
Aha. Kimse fiyat veremiyor çünkü ana baba günü gibi. Evet, 185 bin liraya olan, yanlış duymadınız, 185 lira olan şöyle viskimiz de mevcut. 6400 TL. Pardon.
Yani şey olarak marka olarak
Küçük rakılar kaç para, küçük şişeler?
Küçük rakılar abi 20 lira mı 25 lira mıydı?
Küçükler şu kadar. Şuradaki küçükler. Vitrin dekorasyon gibi. 69 TL. Tamam. Evet arkadaşlar, yolun sonuna geldik. Şimdilik kapatıyorum. Alışverişe başlayacağım. Herkese iyi günler.